İki seçeneğiniz var medeniyet için çok önemlisi. Birisi Çin, birisi Almanya. Oyunun başında bu ikisinden fazla herhangi bir medeniyeti seçmeyin lütfen. O yüzden arkadaşım hızlı gelişim olarak Çin istiyorsunuz ya Almanya. Bu size bağlı. Almanya'da %5 kıta eğitim hızı var ve %10 da eylem puan dolumu hızı var. Çin'de ne var? %5 eylem puan dolumu ve %5 araştırma hızı. Eğer ki toplam bakarsak burada %10 bir buff var. Burada da %15 bir buff var. Ve bu gerçekten önemli. Benim önerim her zaman Almanya. Yani hızlı gelişim için gerçekten Almanya ve Çin ikisi, hangisi seçerseniz bu sizin sorununuz arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar VIP. VIP gerçekten çok önemli arkadaşlar. VIP ilk başında kimse inanmıyor ya önermiyor ama bakın burada mesela ilk başında toplama hızı. Sen ne kadar kaynak toplarsan o kadar daha fazla bir yerden sonra.